Elazığ Belediyesi tarafından inşa edilen Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası'nın açılışı düzenlenen törenle yapıldı.
Elazığ Belediyesi tarafından 4000 yıllık tarihi Harput'ta şehre hakim bir noktada inşa edilen ve sunduğu eşsiz görsel şölenle konuklarını ağırlayan Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası düzenlenen törenle vatandaşların hizmetine açıldı.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Açılış törenine Elazığ Valisi Erkaya Yırık, AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut ve Milletvekili Sermin Balık, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, kamu kurum müdürleri, STK temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, hayallerinin gerçekleştirildiğini belirterek Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Bizler hayal ettik. Sayın Başkanımız Harput'a hayallerimizi gerçekleştirdi. İyi ki varsın Sayın Başkanım. Hoca hamamıyla tutun, piknik yerleriyle tutun. Teşhir adada gözüktüğü gibi Harput'a çok güzel bir park kazandırdınız Sayın Başkanım. Allah gücünüze güç katsın. Allah sizden razı olsun. Şeref verdiniz tüm Elazığlılar, tüm Harputlular saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Elazığ marka şehir olma yönünde ilerlediğini ifade eden Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Harput'un yeni değerler kazandığını belirtti.
Elazığ güçlü tarih ve medeniyet mirası, tarihi ve doğal güzellikleri, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle, geleneksel ve kültürel değerleriyle geleceğin marka şehri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Harput Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası projemiz kapsamında 220 metrekare zemine sahip cam seyir terası inşa ettik. Toplam 5800 metrekarelik alanda ise komple bir çevre düzenleme ve peyzaj çalışması gerçekleştirdik. Havuzları, kameriyeleri, çocuk oyunları, dekoratif aydınlatma çalışmaları, otoparkları ile tam bir cazibe merkezi oluşturduk. Böylece tarihi ve kültürel güzellikleriyle yarınların turizm merkezlerinden biri olacak Harput'umuz yepyeni bir değer kazandı. Harput'umuzun yeni simgesi olan Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası şehrimize ve yarınlarımıza hayırlı olsun.
AK Parti Başkanı Şerafettin Yıldırım, kentte başlatılan çalışmaların tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulduğunu belirterek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Gönül belediyeciliği sloganıyla başlattığı çalışmalarda önemli hizmetleri vatandaşlarımızla buluşturan Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları kardeşimiz ve ekibini ekibi tarafından Tarihi Harput Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası'nın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu hizmet şüphesiz binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan Harput'umuzun en önemli nişanelerinden biri olacaktır. Ben bu duygularla açılışı gerçekleştirilen bu güzide mekanın şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle Şahin kardeşimi ve ekibini yürekten kutluyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, gönül belediyeciliğine en çok yakışan ismin Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları olduğunu söyleyerek açılışların arkasının geleceğini ifade etti.
O hakikaten gönül belediyeciliği dediğimiz bir terim var ya, bence en çok yakışan adamlardan biri Şahin Şerifoğulları'dır bu gönül belediyeciliğine.
Başarılarının altında uyumun yattığını belirten AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, afetlerin ve pandeminin yarattığı sıkıntılara rağmen Elazığ'ı sosyal alana çevirmekten ödün vermediklerini kaydetti.
Asli işimiz çok fazla. Biz pandemiyle mücadele ettik. Esnafımızın dertlerine derman olmaya çalıştık. Bunları öteleyelim, erteleyelim diyebilirdi. Ama biz bunların hiçbir tanesini yapmadık. Başkanımız bunların hiçbir tanesini yapmadı. Bir yandan depremle mücadele ederken, Elazığ'ı yeniden imar etmeye çalışırken bir yandan da vatandaşımızın sosyal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik adımları atmaktan imtina etmedi. Ben bir kez daha Sayın Belediye Başkanımızı kutluyorum. Tabii bu başarının altında şehirdeki birlik ve beraberlik ruhu da yatıyor. Allah'a hamdolsun son dönemde biz Sayın Valimizle, Sayın Milletvekili arkadaşlarımızla, il başkanımızla, il genel meclis başkanım burada, bütün belediye başkanımız ve bütün paydaşlarımızla, muhtarlarımızla ve vatandaşımızla çok ciddi bir uyum yakaladık. İşte uyumun olduğu yerde de böyle güzellikler oluyor. O yüzden Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın, başkanımızın da başarılarını daim kılsın diyor.
Vali Erkaya Yırık, hizmete açılan Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası'nın hayırlı olmasını dileyerek emeği geçen Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Tarihte genç yaşta hükümdar olan, adaleti ile temayüz etmiş Balak Gazi komutanın adıyla bu güzel parkı, Balak Gazi Parkı'nı ve cam seyir terasını sizlerin huzur hizmetlerine sunmuş. Ben kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Bugün burada bu kurdeleyi hepinizin adına buradaki hazırunla birlikte kesiyoruz.